Gri liste dedik, oradan başlayalım. Oldukça sıcak bir gelişme aslında, uzunca bir süredir de beklediği bir gelişmeydi Türkiye'nin. Siz de ilk göreve geldiğiniz anda buna dair Türkiye'nin ev ödevini büyük oranda tamamladığı ve kısa bir süre içerisinde bu listeden çıkacağına dair bir beyan vermiştiniz. Gerçekten öyle oldu. Singapur'daydınız. Nasıl başardık diyelim. Zira siz de bunu başardık diye duyurdunuz. Oldukça çok yankı buldu bu sözleriniz.
Tabii bir ekip çalışması. Yani bu noktada daha önceden bir mevzuat çalışması yapılmış. Ama en önemli konu uygulamada etkinlikti. Yani gri listelere, yani gri listeye girmek kolay. Çıkması oldukça zor.
Zor.
Daha yeni Monaco'yu gri listeye aldılar. Hala Avrupa Birliği üyesi olup da o listede olan örneğin Bulgaristan, Hırvatistan gibi ülkeler var. Yani dolayısıyla gri liste konusu böyle bir konu. Ve sürekli değişen sadece mevzuat değil, esas olan uygulamada etkinliğin sağlanması. Uygulamada etkinliğin sağlanması için tabii ki biz gelir gelmez birçok sorunu çözmek üzere ortaya bir program koyduk. Bu konuda da doğrusu özel bir çabaya girdik. Ve Cumhurbaşkanımızın tabii desteğiyle ben Adalet Bakanımızla görüştüm. İçişleri Bakanımızla görüştüm. Daha sonra Dışişleri Bakanlığımızın tabii katkıları çok büyük oldu. Özellikle buradan şunu ifade etmek isterim. Yani İçişleri Bakanlığımız ve Adalet Bakanlığımızın desteği olmasaydı bu listeden çıkamazdık kendilerine.
Sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın çalışması sonucu ortaya çıkmış bir başarı değil aslında.
Tabii ki değil. Tabii ki bu bir ekip çalışması ve uygulamada etkinlik.
Çok daha büyük bir...
Savcılarımızın, hakimlerimizin eğitiminden tutun, yine kolluk güçlerimizin bütün bu konulardaki başlangıç aşamasındaki dediğim gibi değerlendirmeleri, oraya odaklanmaları çok önemli. Çünkü biz çok net bir şekilde daha sonraki süreçte tabii MASAK başat rolü oynadı. Hazine Maliye Bakanlığı olarak. Ben geçen sene Haziran ayından itibaren bir araya geldim. Hemen hemen bütün Maliye Bakanlarıyla. Önemli ana gündem maddelerinden bir tanesi buydu. Bakın biz teknik olarak gereğini yapacağız. Bu süreci siyasallaştırmayın. Dolayısıyla bu bir teknik süreçtir.
Yanılmıyorsam Temmuz ayında geçen yıl bir tweetiniz de vardı. Ben o anlamda gri listeye dair sizin çalışmaları incelerken gördüm. Arkadaşlar o tweette hazırsa ekranı bir yansıtalım. Dün akşam görmüştüm. Orada aslında bu hedefi ortaya koyan bir tespitiniz de vardı.
Tabii tabii. Çünkü bizim finansal sistemin güvenilir olması lazım. İtibarlı olması lazım, saygın olması lazım, sağlıklı işlemesi lazım. Biz bunu bir listeden çıkmak için yapmadık. Yani bu çabalar, tabii ki listeden çıkmak önemli bir kazanım.
Ama buradaki esas amaç Türkiye'nin saygınlığını, finansal piyasaların sağlıklı işlediğini ve dolayısıyla buradaki sisteme güvenilebilir olduğunu ortaya koymaktı. Dolayısıyla bu bir ekip çalışmasıydı. Başarılı bir şekilde yürütüldü. Ciddi bakanlar düzeyinde, bakan yardımcıları düzeyinde ve daha alt düzeyde ciddi koordinasyon sağlandı. Birlikte çalışıldı. Ama son kertede uluslararası arenada tabii ki bu hususta siyasi mülahazaların devreye girmemesi için gerek Dışişleri Bakanımız, gerekse benim bütün uluslararası ziyaretlerdeki ilgililerle, özellikle Avrupa Birliği olsun, ABD olsun, İngiltere olsun, yani Batı'nın önde gelen bütün ülkelerin maliye bakanlarıyla bu konuyu ben konuştum. Hatta bir ara yani siyasi mülahazalar devreye girebilir mi diye kaygıyla MASAK üzerinden FATF, yani OECD'nin Mali Eylem Görev Gücü biz bir mektup bile yazdık.
Evet, bu arada tweetiniz de ekrana yansıdı şu an, ben de izleyicilerimize okuyayım. Bugün FATF tarafından paylaşılan raporda ülkemizin 40 FATF standardının 39 adedinden uyumlu olduğu tescil edilmiştir. Bu durum kara para aklamayla, terörizm finansmanıyla mücadelede verdiğimiz önemli bir açık bir tezahürdür. Ülkemiz bu kapsamda çalışmalarını arttırarak devam etmeye kararlıdır. Uygulamada sağlayacağımız etkinlik ile ülkemizi gri listeden çıkartmaya kararlıyız demişsiniz. 20 Temmuz 2023.
Bu uygulamada etkinlik orada esas sihirli ifade. Çünkü bizi listede tutan ana faktör oydu. Uygulamada etkinlikti. Dolayısıyla biz bunu başardık. Bunu koordinasyonla başardık. Ekip çalışmasıyla başardık. Bu önemli. Şimdi tabii ki yurt dışında faaliyet gösteren vatandaşlarımız çok iyi bilirler.
Evet.
Bu listede olmanın getirdiği zorlukları, sıkıntıları. Dışarıda bir banka hesabı açabilmenin, dışarıda bir varlık satın alabilmen. Bütün o süreçlerde eğer gri listedeyseniz özellikle ilave incelemelere tabi tutuluyorsunuz. Türkiye'nin bu listeden çıkması o açıdan hem ülkemizin itibarı hem tabii ki finansal sisteme olan güven açısından çok önemli. Çünkü tabii ki kaynak girişi son aylarda çok güçlü oldu Türkiye.
Arttı herhalde bu kararla beraber ivmelenecek değil mi? Kaynak girişi.
Yani ivmelenebilir ama şunun altını çizmek istiyorum.
Buyurun.
Zaten çok güçlü kaynak girişi. Biz şu anda bu kaynak girişi nasıl yönetiriz? Onunla uğraşıyoruz.
Öyle mi?
Tabii çünkü çok aşırı sisteme döviz girdiği zaman karşılığında TL basıyorsunuz, yani satın alıyorsunuz. O TL'de tabii ki dezenflasyon sürecini tehdit ediyor. Tekrar o likiditeyi geri çekmeniz lazım.
Bir rakam var mıdır efendim? Şu kadar vadede şu kadar.
Şöyle söyleyeyim ben size, yani Mart sonundan itibaren bugüne kadar net bazda Merkez Bankası'nın rezervlerine yansıyan boyutu neredeyse 78 milyar dolar civarına ulaştı.
Çok büyük bir rakam.
Çok ciddi bir rakam. Tarihte, yani Türkiye finans tarihinde eşi benzeri görülmemiş bu kadar kısa vadede. Bunun önemli bir kısmı bizim şirket, yani yurt içinde yerleşik şirketlerin ve mevduat sahibi vatandaşlarımızın TL tercihi. Yani önemli bir kısmı. Ama bir kısmı da daha orta uzun vadeli dış kaynak, bir kısmı da daha kısa vadeli dış kaynak. Dolayısıyla yani madem sordunuz, şu an itibariyle rezerv yeterliliğinde IMF tanımına göre arzulanan seviyeye neredeyse vardık.